Şanlıurfa'da eğitim rüzgarı estirecek. BİGEP, eşit fırsatlar sunarak öğrencilerin ve öğretmenlerin akademik gelişimini destekleyecek.
Elimizde çok kıymetli bir malzemenin, çok kıymetli bir değerin olduğunu görüyorum. Öyleyse biz bu kıymetli değerleri daha kıymetli hale getirmek, Türkiye'deki eğitim rekabeti içerisinde onları en öne taşımakla birinci derecede bizler sorumluyuz. Valimiz, İl Milli Eğitim Müdürümüz, kaymakamlarımız, ilçe Milli Eğitim Müdürlerimiz, belediye başkanlarımız, milletvekillerimiz, ilgili herkesin el ele vererek başarıyı ancak daha ileri noktaya taşıyabiliriz. Eğitim ortak koşmakla olur. Ortak dayanışma içerisinde olur. El birliğiyle, işbirliğiyle bizim Şanlıurfa'da bir farklı dönemi başlatıp Şanlıurfa'yı her sene hiç olmasa en az bir basamak daha ileri, bir basamak daha ileri, belki on basamak, belki daha fazla ileri taşımanın gayreti içerisinde. Taşıyamadık mı taşımayanlarla biz tekrar oturup oturup konuşacağız. Ne oluyor? Niye gitmiyoruz ileri? Niye yerimizde sayıyoruz? Kusur bizdeyse neyi eksik yaptık? Bilelim, o eksiği tamamlayalım. Yanlışımız varsa onları düzeltelim. Ve Şanlıurfa'nın ben inanıyorum ki hem L G S sınavlarında hem Y K S sınavlarında hem de eğitimle ilgili bütün rekabet gerektiren alanlarda çok daha büyük başarılara imza atacağına yürekten inanıyorum. Ve bu potansiyeli görüyorum ben Şanlıurfa'da.
BİGEP, insan unsurunun aktive edilmesini, daha güçlü bir motivasyonla desteklenmesini sağlayacak bir motivasyon ve sinerji oluşturma projesidir.
Proje ile öğrencilerin sanatsal, sportif, kültürel ve sosyal alanlardaki yeteneklerinin desteklenmesi, ayrıca okullarımıza atölyeler ve yenilikçi eğitim ortamları kazandırılması hedeflenmekte. Projenin esas sırrı insanı hedef alması, insana dokunması, herkesin farkına varacağı şekilde kendini hissettiren bir birliktelik ruhu oluşturması, bir yol haritası oluşturmasıdır.